Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi araç tavan nasıl temizlenir diye bir video çekmek istedim. İnşallah size faydalı bir video olur. Clio 4 aracımın şimdi tavanını temizleyeceğim. Ben sigara kullanmıyorum ama aldığım arkadaş sigara kullanıyordu. Ve tavan hafiften bir çok değil ama bir sararganlık vardı yani. Hem size faydalı olacağını düşünüyorum. Ben bu işi kazanç olarak da yapıyorum. Yani bu işi işini yapıyorum. O yüzden sizlerin de yapabileceğiniz bir şekilde bir video çekmek istedim. Arkadaşlar araçların tavandan tavan fark ediyor. O yüzden kullanacak olduğunuz spreyi, çünkü internette piyasa çok satılan spreyler var. Yani tavan temiz, döşeme temizliği alakalı aspirin olsun. Yani o tarz çok bir ürünler var. Bunların hangisi olsun kullanırken şunu yapmayın. Spreyi tavan sıkıp da tavanı sürmeyin. Çünkü tavan döşmesi sarkma yapabiliyor. Islandığı zaman altındaki yapıştırıcı yumuşuyor ve zamanla sarkma yapıyor. O yüzden bunu dikkat edin. Her zaman yapacağınız şeyi söyleyeyim. Birincisi kullanacak olduğunuz şöyle bir mikrofiber bez alın. Mikrofiber bez. Bir tane de artık ne kullanmak istiyorsanız sprey, yani ilaç, şampuan artık neyse. Arkadaşlar dediğim gibi sprey kesin tavana uygulamıyoruz. İlk önce sprey bezimize şöyle göstereyim. Yalnız olduğum için kendim tek elle yapmak zorundayım. Arkadaşlar şöyle sıktığınız spreye sıktıktan sonra tavanı göz kararı belirli bir şekilde böyle çok fazla yaymayın. Çünkü yani atıyorum bir 3 karış yerde bir 3 karış yerde yaptıktan sonra tekrar şöyle bir kova hazırlayın. Onun yanında tekrar temiz suyunu sıkıp sıkın suyunu, yani su bol sulu olmasın. Bezi yıkattıktan sonra tekrar sıkın ve tekrar aynı şekilde yapmaya devam edin. Tavanı o şekilde bitirirsiniz. Ve tavanı bir de bu bezi sürterken ilk önce yani şöyle söyleyeyim, tüylenme yapabilir. O yüzden bezi fazla sürtmeyin. Böyle yumuşak bir şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde. Çok fazla yaymayın. Alıp şey yaptıktan sonra tekrar bezi temizleyin. Tekrar devam edin.
Eğer ki çok kirli olan yerler olursa oraya yapın. İş bittikten sonra örnek vereyim. Oraya bırakın. Devam edin. Bittikten sonra tekrar oraya, yani üst aynı yere çok fazla uygulayıp ıslandırmayın. Bu şekilde yaparsanız aracınızı tavanı gerçekten temizlenecektir. Aynı şekilde şu direkleri de aynı şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir şöyle söyleyeyim. Eğer ki çok kirliyse, tavanınız çok hassassa marketten bir tane ıslak mendil alın. Yani ıslak mendil büyük boyutta ıslak mendil alın. Onu temizleyin. Yaptığınız zaman ıslak mendildeki kiri gördüğünüz zaman temizlendiğini fark edeceksiniz. İnşallah bu faydalı video olmuştur. Herhangi bir şey araçla ilgili detaylı temizlikle alakalı soracağınız bir soru olursa ürünleri kullanacak mısınız? Ne ürün kullanabilirim? Nasıl uygun ürün kullanabilirim? Nereden tedarik edebilirim diye şey yaparsanız size yardımcı olacağım. Arkadaşlar ona göre yorumlarda belirtirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.